Severance 1. sezon 9. bölümü gerçekten çok iyiydi ve üzerinde kısa da olsa konuşmadan geçmek istemedim. Harry'nin bir Egan çıkması inanılmaz bir gelişmeydi. Ben onun kuruldan birisi çıkmasını bekliyordum ama Harry ya da Helena doğrudan aileden birisiymiş.
So one of the things you learn growing up as an Egan is that the workers are our family.
Bence bu noktada sormamız gereken soru şu: Helena neden içeride? Neden bu işi kabul etti? İlk olarak şöyle düşünebiliriz bence, bunun reklam kokan bir tarafı olabilir. Yani Harry'nin dışsadığının bu bölümde gördüğümüz gibi o türde organizasyonlarla ayrışmayı ve şirketi övmesi şirketin geleceği adına önemli. Bir Egan'ın ayrışmayı kabullenerek şirkette çalışmasından öte bir reklam olamaz. Bu şu mesajı verecektir insanlara: ayrışma güvenli bir işlem, hiçbir sorun yok. Diğer taraftan Harry'nin babasının söylediği de önemliydi. Bir gün herkes bu çipi takacak.
I remember you said to me, "It's so pretty, Daddy. Everybody in the whole world should get one. They will. They'll all be Kier's children."
Anladığımız kadarıyla şirketin ana hedefi bu. Peki bunun ötesi nedir? Herkesin çipi takması ya da çok fazla insanın çipi takmasının ötesi nedir? Egan'lar idealist bir aile. Onlar için para bir araç. Biz şirketin henüz ne iş yaptığını bilmiyoruz. Büyük resmi görmedik. Helena'nın babası bir gün değişimim sırasında yanımda olacaksın derken neyi kastediyordu?
And one day, you will sit with me at my revolving.
Bence dizinin genel mantığından hareket ederek şöyle bir tespitte bulunabiliriz. Helena'nın babası yaşlı birisi. İşte bu nedenle onun beyin transferi gerçekleştirmek gibi bir amacı olabilir. Helena'nın da şirketi böylesine desteklemesinin ve yalanlar söylemesinin nedeni babasına olan sevgisinden kaynaklanıyor olabilir. Helena ölümsüzlük arayan yaşlı babasına destek olmalı ki onu kaybetmesin. Harry'nin içseli ve dışsalı arasındaki fark, bu farkın nedeni buraya bağlanırsa bir anlam kazanır. Helena'nın sadece şirketi büyütmek hırsıyla bu kadar vicdansızca davranması ve yalan söylemesi senaryo bağlamında yetersiz bir yaklaşım olur. Mark'ın Harmony'ye burada ismiyle hitap etmesi bölümün en kritik anıydı.
Okay, thanks, Ms. Cobel.
Çakal Harmony zaten Mark'ta tuhaf bir şeyler olduğunu fark etmişti ama o an her şeyi çözdü. Bu arada Harmony'nin şirkete olan bağlılığı inanılmaz. Harmony uzun süredir onlar için çalışıyordu ama tek hatasında bile gözünün yaşına bakmadan hem de onu attılar. Ama Harmony'ye bakarsak gelin görün ki o hala şirketi koruma içgüdüsüyle hareket ediyor.
The goddamn OTC's been triggered. Mark S is a fucking idiot.
What? That's not possible.
Ben Harmony'nin kovulduktan sonra tabii ki biraz onurlu davranarak Mark'a yardım edebileceğini düşünmüştüm ama olmadı. Harmony sonuç olarak şirkete yani güce kul olmayı kabullenmiş ve güce tapan onursuz bir karakter olduğunu gösterdi. Miss Casey'nin Mark'ın eşi çıkması son derece güzeldi. Gemma, Miss Casey'nin gerçek ismi buymuş.
He lost his wife. You lost your wife. A little before you started at Lumon.
Gemma.
Mm.
Bu durum bence bize şunu gösteriyor. Şirket demek ki bu ayrışmanın etkilerini denemek üzere, kontrol etmek üzere şirketten dışarıya hiç çıkmayan, ayrılmayan elemanlar da kullanıyor. Kazadan kurtardıkları Gemma kayıtlara ölü olarak geçtiğinden ötürü onun dışsalını asla aktif etmeden hep şirkette kalmasını sağlamışlar. Gelecek bölümden itibaren Devon ve kitap yazarı Rickon daha aktif olacak. Özellikle de Devon. Çünkü Mark ona epeyce bilgi aktarımı yaptı. Hatta karısının hayatta olduğuna yönelik bir cümle bile söyledi.
We're prisoners!
Devon bunu anlayacaktır ve bunun peşini bırakmayacaktır. Ayrıca Devon Harmony'nin gerçekte kim olduğunu da öğrendi. Bu da çok önemliydi ama Harmony onun bunu öğrendiğini bilmiyor. Bu Devon'a avantaj kazandıracaktır. İçsellere gelince, bence onlara gelecek bölümde bir tür hafıza silme işlemi uygulanacak. Çünkü onları artık kontrol altında tutmanın bir yolu kalmadı ki. Harmony onlara acı çektireceğiz derken bunu kastediyordu bence.
By a humble military doctor you may know
Your friends are gonna suffer. Mark will suffer.
Hafıza silme işlemi sonrasında hiçbir şey hatırlamadan çalışmaya devam edecekler. Yalnız Helly bunun dışında kalacaktır. Onun artık dışarıya alınacağını düşünüyorum. Harmony'nin burada ona sen gitmiş olacaksın demesinin nedeni buydu.
You'll be long gone, but we will keep them alive in pain.
Mark, Irving ve Dayton şirkette çalışmaya devam edecek. Ama dışarıya alınan, dışarıya çıkan Helena Helly'yi hatırlamaya başlayacak. Yani reklamlarda söylendiği gibi ayrılıkta birleşme gerçekleşecek. İki farklı karakter tek olmaya başlayacak. Severance umarım yakaladığı bu ivmeyi devam ettirir.